Merhabalar arkadaşlar. Ben Sistem Koleji Ortaokul Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Zeynep Koç. Sizlerle eğitim destek sunularımızın devamını çekiyoruz. Şu an en son çektiğimiz konumuz zekat ve sadakaydı. Zekat ve sadaka ile ilgili olarak da şu an ikinci dersimizi yapacağız. Şunu yinelemek istiyorum. Zekat ve sadaka kader ve kazadan sonra bizim karşımıza en çok çıkan ikinci konuydu. Ama şu an bizim için şöyle bir dezavantaj var. Normalde zekat ve sadaka evet zor bir konu, tanımları fazlaydı ama ikinci ünite konuları da dahil edildiği zaman yine oranı düşük kalıyordu. Ama biliyorsunuz artık sınavda LGS'de sadece birinci dönem konuları çıkacak. Bundan dolayı da bizim konu aralığımız daraldı. Çıkacak soruların da tahminen zorluğu arttı. O yüzden zekat ve sadakada karşımıza çıkabilecek tanımlara çok dikkat edeceğiz. Gerekirse ezberimizi de yapacağız. Şimdi zekat ve sadaka ile ilgili olarak öncelikle zekata değinmiştik sizlerle. Zekat deyince zekat oranları kimlere verilmesi gerekiyor, nasıl verilecek gibi pek çok konuya değinmiştik ve tamamı ezber konusuydu. Şimdi sadakaya bakacağız. Sadakaya da şöyle bir önce zekat kavramı içerisindeki paylaşımı bir konumuz olarak alalım. Şimdi bu konuda bizim karşımıza çıkacak bir diğer tanım da infak. İnfağı ben size şöyle demiştim arkadaşlar, bir şeylerden infak etmek yani vermek. Neyden? Para olarak, yani maddi olarak vermeye biz infak diyorduk. Şimdi bir kişi az ya da çok fark etmeksizin herhangi bir maddi değeri olan bir şeyi verdiğinde biz buna infak diyorduk. Ama ne için verecek? Sadece Allah rızasını gözeterek verecek. Sadece Allah rızasını kazanmak için bir kişinin verdiği biz maddi yardıma infak diyorduk. İnfak parayla olmak zorundaydı. Zaten infakın kelime anlamı da şuydu. Harcama yapmak, vermek. Harcama yapıyorsun, yani elindekinden veriyorsun. İnfak elindeki maddi şeylerden vermekti. O yüzden aslında çok geniş bir kavramı içerisinde bulunduruyordu. Nasıl? Şöyle, verdiğin maddi bir sürü şey. 1 lira da senin için bir infaktır. Hatta ben size şöyle demiştim arkadaşlar. Varsayıyoruz ki o gün uç kutunuz evde kalmış. Bir sıkıntı yaşadınız ve arkadaşınızdan uç istediniz. Verdiğiniz o bir uç tanesinin maddi değeri olduğu için sizin o yaptığınız şey infağa giriyor. Yani infak etmiş oluyorsun, malından vermiş oluyorsun. İnfakla alakalı ayet-i kerimeye bir bakalım. Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği 7 başak bitiren Bak, 7 başak bitiren, her bir başakta 100 tane bulunan bir tek tanenin örneği gibidir. Bir dakika, biraz, biraz kafa karıştı. Bak diyor ki 7 tane başak bitiriyor ama her bir tanede de 100, her bir başakta da 100 tane var. Demek ki bak diyor ki bir tane verirsen diyor o bir taneden sana 100 tane gelir. Ne demek istiyor? Eğer verirsen malın bereketlenir diyor. Sana bereketten bahsediyor. Allah dilediğine kat kat artırır. Allah ihsanı bol olandır diyor. Bu gerçekten çokça çıkar bize. İnfak kavramı zaten bunu kapsar. Ve infak deyince malından vermeyi anlayacaksınız. Şimdi sadakaya bakıyorum. Sadaka çok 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 geniş bir kavramdı. Hatta ben size diyordum ki tebessüm sadakadır. Benim böyle bir hatırlarsanız bir bluzum vardı ve ben onu giyiyordum. Siz gülüyordunuz. Evet, tebessüm sadakadır. Gerçekten insanlara tebessüm etmem bile sadakaysa sadaka nedir o zaman? Sadaka maddi manevi her şeydir. Aslında ilk sadaka deyince sizin aklınıza tahminim şu geliyor ki pek çoğunuz da bunu düşünüyorsunuz. Hani dilenci geliyor, biz ona veriyoruz. Bu sadaka. Evet, bu da sadaka. Ama sen karşıdan gelen insana tebessüm ettiğin zaman da bir sadaka yapmış oluyorsun. O zaman sadaka Allah rızası kazanmak için, bakın amaç Allah rızası olacak. Yaptığın maddi manevi her şey. O zaman sadaka çok ciddi bir kavram. Maddi tamam, parayla yapılıyor ki zaten infak da maddiydi. Ama manevi deyince o kadar çok şeyi içerisine alıyor ki. Mesela zamanını güzel değerlendirmek bir sadakadır. Ya da dersini doğru şekilde çalışmak bir sadakadır. İlim öğrenmek, bakın ilim öğrenmek bir sadakadır. Neden? Amacı Allah rızasıysa eğer tabii ki. Demek ki sen amacını doğru tuttuğun zaman yaptığın her şey senin için sadakadır. Ben size hep şunu diyordum. Evden çıkıyorsunuz ve sabah erkenden uyanıp okula geliyorsunuz. Demek ki amacını doğru tutarsan bu da sadaka olacak. Nasıl? Sabah çıktın. Eğer amacın şuysa, ya okula geleyim de annemlerin işte isteği yerine gelsin, çok istiyorlar okulda gitmemi vesaire mantığıyla okula geliyorsan bu yaptığın iş sadece senin amacına hizmet eder. Ama yok, sen gerçekten ilim öğrenmek için, bir şeyler kazanıp kendini geliştirmek için okula geliyorsan bak bu iyi bir amaç taşıyor. Yaptığın iş sadaka bile olabilir. O yüzden sadaka çok geniş bir kavram. Hiçbir şekilde zamanı yok, sınırı yok, ucu bucağı yok yani. İstediğin kadar genişletebilirsin. O zaman şöyle diyebilir miyim ben?
Sadaka ve infakla alakalı daha önce çıkan bir şema diyeyim, soru olarak da geldi bu size. Şimdi ben şunu sadaka dersem şu infak mıdır? Neden? İnfak maddidir. Sadaka manevidir ama maddidir de. Yani sadaka hem maddi hem manevi, infak sadece maddidir. İnfak deyince aklınıza para gelsin, sadaka deyince herhangi birine yardım etmek gelsin. Bunları sorularda daha çok oturtturacağınızı düşünüyorum. Zaten konu anlatımlarımızı bitirdikten sonra sizinle soru çözümlerine geçeceğim. Evet. Sadakatin ifadesi dedik sadakaya. Sadaka, zengin, fakir, her Müslümanın kendi imkanları ölçüsünde, bakın kendi imkanları önemli. Neden? Dedim ki bir uç tanesi, arkadaşına verdiğin bir uç tanesi bile senin için hem sadaka hem infaktır. Gerçekleştirebilecekleri kapsamlı bir ibadet şeklidir. Sadaka maddi imkanlarla sınırlı olmayan her türlü hayırlı iş için kullanılan bir kavramdır. Şöyle düşünelim. Biri sizi yemeğe davet etti evine ve sen onu kırmamak için onun evine gittin. Bak manevidir, bu da sadakadır. Şimdi diyor ki iki kimsenin arasını bulup barıştırmak sadakadır. Bir kimseye bineğine binmede veya eşyasını taşımada yardım etmek. Bakın binek dediği şey devesi ya da işte bindiği ne denir hayvanı. Şu an bakarsak bineğimizle arabalarımızı varsayabiliriz. Eşyasını taşımasına yardım etmek sadakadır. Güzel söz söylemek sadakadır. Bakın birine söylediğin kibar bir ifade, işte ya bugün çok böyle enerjiksin, çok güzel görünüyorsun ya da bugün çok iyisin. Söylediğin her şey senin için sadaka. Namaza gitmek için atılan her adım sadakadır. Bakın sabah uyandın, işte ben bugün öğle namazımı kılacağım dedin. Onu düşünmeye aslında başladığın andan itibaren sen bu işten sevap kazanmaya başlıyorsun ve senin için sadaka oluyor. Yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırmak da bir sadakadır. Yaptığın eylemin hiçbir önemi yok aslında. Yaptığın eylem ne amaç taşıyorsa o amaca hizmet eder. Eğer bunun yaptığın eylem Allah rızası içinse o zaman bu sadaka olur. Ama yok, yaptığın eylem gösteriş içinse o zaman gösteriş maksadını taşımış olursun.
Şimdi sadaka çok ciddi bir kavram dedik. Çok böyle geniş dedik. Ama şimdi buralara geldiğimizde şimdi zekat ve sadaka konumuz ve biz paylaşmaya bakıyoruz. Ama bizim için infakın bir sınırı yoktu. Sadakanın bir sınırı yoktu. Ama zekat deyince bir sınırlaması vardı. Şimdi fitreye bakacağız. Fitre de bir yardımlaşma şekli. Ama fitrenin çok ciddi sınırları var. Bunlar nelermiş? Şimdi öncelikle fitrenin içeriğine bakalım. Fitre bir kişinin sağlığı yerinde olduğu için, aslında genel yaşamı için Allah'a şükrünün bir sadakası. Ama bunu sadece ben Ramazan ayında verebiliyorum. Şimdi fitre deyince bir, Ramazan ayında verilir. Ramazan ayına özgüdür. Yani ben işte ya ben bugün bir fitre vermek istiyorum deyince kalkıp veremiyorsun fitreyi. Sen bunun zaman ve sınırlaması var. Bunu beklemek zorundasın. Ne gibi? Zekat gibi ya da bir namaz ibadeti gibi düşün. Sınırları var. Başka ne sınırı varmış? Şimdi fitrenin maksadı aslında şu. Paylaşıyorsun ama kiminle paylaşıyorsun? Zekat verdiğin kişilerle yine paylaşabilirsin bunu. Bak baktım diyorum ki Ramazan ayına gelince veriyorsun. Kim veriyor? Tabii ki zengin olan vermesi lazım. Yani zengin olan kişinin zenginlik ölçütümüzü bir hatırlayalım. Biz buna nisap diyorduk. Bu şey için vardı, neydi adı? Zekat için vardı ama fitre için de vardır. Ama fitre için şöyle bir ne denir? Ayrım söz konusu. Fitre vacip bir ibadettir. Vacip bir ibadet. Zengin olanın yapması lazım ama zengin değilim ben. Benim elimde işte nisap miktarı malım yok ama yapmam gerekiyor mu? Yapmalısın. Eğer gücün yeteri kadar varsa yapacaksın tabii ki. Ama kişinin zaten zenginliği yoksa, gerçekten fakirlik seviyesindeyse de yapmak zorunda değil. Ama zengin kişiler mutlaka yapmalı. Nisap miktarı neydi ona bir değinecektim ben. 85 gram altın alabilecek gücün varsa, buna eşdeğer bir malın varsa sen dinen zengin sayılıyordun. Şimdi dedik ki Ramazan ayında zengin kişiler vermeli. Niye veriyorlar? Ben sağlığıma şükrediyorum. Bugünü yaşadığıma şükrediyorum. Bundan dolayı da Allah'a bir sadaka veriyorum. Allah rızası için veriyorum. Fakirlere dağıtıyorum. Şimdi bunun bir diğer sınırı da şuna göre vermem lazım. Ben bir günde ne kadar karnımı doyurabiliyorum ya da ne kadar fiyatla karnımı doyurabiliyorum bakalım. Şimdi Diyanet her yıl diyor ki fitre, bu yılki fitre oranları 25 lira. Bu rakamı salladım tabii ki. 25 TL'den verilmesi gerekiyor. Bunu neye göre belirliyor? Bir kişinin bir günlük yiyecek miktarı.
Ben bakıyorum. Ben ne kadarla karnımı doyurabiliyorum bir günde? Hesaplıyorum hemen. İşte diyorum ki bir kahvaltı yaparsam şu kadar olur. Şunu şöyle yaparsam bu kadar olur. Bunu Diyanet belirlerse, bakın Diyanet en alt sınırı belirler. Diyor ki Diyanet sana bir kişinin minimum bir günlük yiyecek miktarı 25 liradır diyor. Ya da işte o günün şartlarına göre neyse. Bunu Diyanet söylüyor ama bu alt sınır. Sen diyorsun ki ya ben 25 lirayla karnımı doyurmuyorum. Ben hesapladığım zaman ben günlük 50 lirayla karnımı doyuruyorum. Sen 50 lira diyorsan sen bir kişi için 50 lira verirsin. Şimdi baktım ben bir kişiyim ve bir günlük yiyecek miktarım neyse ona göre veriyorum. Diyanet diyor ki en alt sınır bu. Hocam ama bizim gücümüz yok yani biz 25 lirayı veremeyiz. O zaman sen zengin değilsin zaten, vermene gerek yok. Ama vereceksen eğer bu bir günlük yiyecek miktarından vermen lazım. Bir kişinin bir günlük yiyecek miktarı olarak baktım. Evet, Diyanet bunu açıkladı, buna göre veriyorum. Kime veriyorum? Zekat verilecek. Zekat verilen 8 sınıf insan. Zekat verdiğim 8 sınıf insana ben yine fitremi, fıtır sadakamı verebiliyorum. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Şimdi bir aileye bakmakla yükümlü olan her kimse o tüm ailenin fitresini verir. Şimdi o zaman fitrede şöyle bir şey mi var? Ben 3 kişilik bir aileyim. Eşim, ben ve çocuğum. O zaman ben 3 kişilik fitre vereceğim. Neden? Çünkü fitrede bir ergenlik sınırı yok. Ergenlik şartı yok. Bir aile kaç kişilikse onlar için tek tek fitre verir. Evi geçindiren, yani evin bakımını yapan, evin yükümlülüğünü taşıyan her kimse tüm aile fertleri için fitresini yani fıtır sadakasını verir ve bu sadakasını, bu görevini yerine getirmiş olur. Yalnız burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu vacip bir sadakadır. Çünkü zorunlu mu? Evet, yapılması istenilmiş ama karşılığında bir ceza konulmamış ama demiş ki Müslümanın bunu yapması gerekiyor. O yüzden vacip olan bir sadakadır. Bir kişinin bir günlük yiyecek miktarıdır. Kime verilir? Zekat verdiğim 8 sınıf insan vardı. Saymıştık hepsini. Onlara verilebilir ve ergenlik şartı yoktur. O zaman şöyle diyebilir miyim?
Fitre için, yani fitre, fıtır sadakası da aynı şey. Fıtır sadakası yani fitre. Diyanet alt sınırını belirler. Yani bu vereceği minimum miktar bakın. Minimum miktarı Diyanet belirliyor. Sen kendi miktarını belirlemiş oluyorsun ama Diyanet'in belirlediği o miktarın altına düşmemelisin. Gücüne bakarsın. Evet, benim gücüm yetiyorsa 25 liradan veririm ama 25 lira. Ben işte 4 kişilik bir aile için hesaplayalım. 4 kişilik bir ailenin 25 liradan fitre vermeye çalıştığını hesaplarsam vereceği 100 lira. 4 kişilik bir aile, anne, baba, 2 çocuk gibi varsayarsak 100 lira vermesi lazım. Aileye bakmakla yükümlü olan kişinin, geçimini sağlayan kişi. Eğer bu 100 lirayı veremiyorsa, bu 100 lira cebinden çıkmıyorsa sen zaten vermekle yükümlü değilsin o zaman. Sana vacip değil bu sadaka. O zaman vermiyor. Ama kişi kendi ekonomik düzeyine göre bunu artırabilir. 50 de yapar, 100 de yapar, isterse 200 de yapar. Hiç fark etmez. Bunu kişi kendi vicdanına uygun şekilde yapması lazım. Yoksa ibadetler biraz ne içindir? Kalben yapılır. Allah rızası gözetilerek yapılır. O yüzden kimse bize neden fitreni böyle verdin, niye fitreni işte 25'ten verdin diye sorgulamaz. Çünkü iman kalpte olur ve bunu sen nasıl içine sindiriyorsan o şekilde gerçekleştirirsin. Şimdi dedik ki Diyanet alt sınırını belirliyor. Bir kişinin bir günlük yiyecek miktarı nasıl hesaplarsın? Sabah, öğle, akşam dersin. Ben sabah işte bir günde yaptığım kahvaltıyı varsayarsam günlük evde yapıyorum. Hele ki böyle hafta sonları pazar kahvaltılarına bakarsak çok daha yüksek miktarlara gider de o kadar uçmayalım. Diyeyim ki 10 liraya ben günlük sabah kahvaltımı bir ay içerisinde işte ortalama 10 liraya geliyor diye varsayıyorum. Öğle yemeğime bakıyorum. İşte okulda yiyoruz öğle yemeğimizi ya da işte evde yediğimizi varsayalım. Ona da 15 lira desek. Akşam yemeğine geldik. Akşam yemeğinde evlerimizde yediğimizi ya da bir dışarıda yediğimi varsayıyorum. Bunun bir ortalamasını alsak, bu da 25 lira olsa. Bir hesaplama yaparsak 50 lira. Ki pek çoğumuz belki bundan çok daha yüksek rakamlara. O zaman bunu belirlemek bana düşer. Ben belirleyeceğim ne kadar vermem gerektiğini. Diyanet sadece alt sınırını belirliyor. Daha önceki sorularda şöyle gelmişti. Demişti ki, İşte ekonomik düzeye göre verilir ya da kişi kendi belirler gibi bir şık konulmuştu. Arkadaşlarım şöyle bir hataya düşmüşlerdi. Hocam olur mu? Diyanet belirliyor ne kadar verileceğini. Diyanet alt sınırını belirliyor. Ne kadar vereceğin sana bağlıdır. Ramazan ayı içerisinde, bakın bu da çok önemli. Ne zamana kadar vermeli? Bir sınır var. Ramazan'ın başından bayram sabahına kadar. Çünkü senin verdiğin o parayla fakirler ihtiyaçlarını karşılayacaklar ve senin verdiğin o para lazım onlara. Bayram sabahına kadar vermen lazım. Bu senin için bir süre sınırlaması. Buna uyman lazım. Bayramdan sonra veremezsin fitreni. Sağlığının şükrüdür. Hatta halk arasında hani kişi başı veriliyor ya, evdeki her fert için veriyorsun ya. O yüzden burada demiş ki halk arasında, pardon şöyle yazayım. Baş sadakası demişler. Çünkü evdeki herkes için veriyorsun. Bundan dolayı bu sadakaya da baş sadakası adı verilmiş. Evet, şimdi bakalım. Pardon, şöyle geçeceğim. Çünkü size bir de bununla alakalı şöyle bir ayrıntı söylemiştim hatırlarsanız. En çok karıştırılan fitre. Yine geriye gideceğiz. Şöyle yapayım bir daha. Evet. Fitre ile alakalı olarak çok ciddi bir ayrıntıya değinmiştim. Sizin bilmediğiniz ya da karıştırdığınız. Şimdi iki şeyi kıyaslamıştık. Biri fitre, diğeri fidyeydi. Şimdi fidye neydi? Fidye deyince aklınıza ilk gelen işte çocuk kaçırılınca istenen para gibi geliyor ama fidyenin mantığı aslında şu. Fidye, Ramazan ayında bir kişi orucunu tutamıyorsa, nasıl bir kişi? Zengin bir insan orucunu tutamıyor. Ne yapıyor? Hastalığı var, şeker hastası ya da ciddi bir rahatsızlığı var. Oruç tutamıyor. Bakın. Ve bir daha tutması mümkün değil. Neden? Kalıcı bir hastalığı var. Şeker hastası bu adam ve doktor diyor ki sen oruç asla tutmayacaksın. Yaşın zaten ileri. Yani yaşın fazla, oruç tutman mümkün değil. O yüzden sen orucunu tutmuyorsun diyor. Doktor bu tavsiyede bulundu ve bir daha tutma ihtimali yoksa bu kişi fidye verir. Nasıl verir? Oruç tutamayan dedim, bakın tutma ihtimali yani iyileşme durumu yok. Ya da çok yaşlı. Artık iyice yaşlılık çok ilerlemiş ve orucunu tutması mümkün değilse bu insanın o zaman fidye verir. Ama bakın sadece dönemsel bir hastalık geçiriyorsa vermez. Dönemin o Ramazan ayındaki dönemdeki hastalığı bittikten sonra verir fidyesini. Şimdi oruç tutamayan dedim. Fitreyi kim veriyordu?
Herkes veriyordu. Yani oruçla fitrenin hiçbir alakası yoktu. Fidye sadece oruçla ilgiliydi. İkisi de ne zaman veriliyor? İkisi de Ramazan ayında verilir. İkisi de bir günlük yiyecek miktarı kapsar. Bakın ikisi de aynı şeyi kapsıyor. O zaman ikisinin de alt sınırını Diyanet mi belirliyor? Evet, ikisinin de alt sınırını Diyanet belirliyor. İkisini de her kim yapıyor? Tabii ki maddi gücü olanlar. Maddi gücü yoksa bir kişinin zaten yapamaz. Başka fitre ile fidye, ikisi de bir günlük, ikisi de bayrama kadar. Şöyle bayrama yazayım yine. Bayrama kadar vermen lazım. Yalnız fidyede biraz böyle fazla gibi gelse de gözünüze, kişi yapamadığı her oruç için bir günlük yiyecek miktarı verir. Yani Diyanet belirlemiş 25 lirayı. Şimdi fitre bir kişi eğer kaç gün orucunu tutamamışsa, eğer Ramazan'ın başından beri tutamamışsa, Ramazan 30 çekiyorsa 30 gün, 30 gün boyunca 25 lira verir. Her tutamadığı bir gün için. Bakın maddi gücü olmayan, zengin olan vermesi lazım. Maddi gücü yoksa zaten veremez. O zaman şu mudur fidye? Bir kişi orucunu tutamadığında ödediği bedel. Şey gibi düşün. Orucun bende. Parasını vermen lazım. Neden? Çünkü oruç farz bir ibadetti. Zengin olan bir kişinin de bu ibadeti yerine getirmesi farz. Ama fitre için ne demiştik? Vacip demiştik. Yani fitre fidye kadar zorunlu değildi. Hocam neden bu kadar ayrıntıya girdik? Çünkü fidye ve fitre çok fazla karıştırıyor. Hele ki isimler birbiriyle böyle çağrışım yaptığı için siz fidyeyi bir anda fitre gibi görüp atlayabiliyorsunuz. Bunun ayrıntısını lütfen bilin. Fidye deyince aklınıza o çocuk kaçırma geliyor ya. Orucun bende parasını ver. Aynı şu gibi, çocuğun bende parasını ver gibi. Fidyede oruç tutamayanın verdiği para. Miktarları aynı. İkisi de bayrama kadar ama fidye farz, fitre vacip. Fıtır sadakası vacip. Umarım bunu hatırlarsınız ve karıştırmazsınız. Bunun karıştırılmasında çok üzülüyorum. Çünkü çok fazla anlattım size. Daha önce birkaç sefer tekrarını yaptım. Burada da son kez yapıyorum. Umarım hatırlarsınız, umarım unutmazsınız.